Kıymetli okurlarım, kısa bir müddet önce A B D'li ünlü sinema ve dizi oyuncusu Chris Pratt'in her gün beş ila altı litre su içtiği sosyal medyada konu edildi. Pratt bunu bir beslenme danışmanının önerisiyle uyguladığını belirtti. Bunun üzerine pek çok bilim insanı bunun ne kadar yanlış olduğuna dair yazılar yayınladılar. Ben bu konuda sizlere doğru bilgileri vermeye çalışacağım. Su içilmediği zaman ölürüz ancak fazla su da boğarak, akarsu, göl, deniz kastedilir, öldürür diye bir özdeyişimiz var ve ne kadar doğru olduğunu aşağıdaki satırlarda göreceksiniz. Aşırı su tüketimi hiponatremi denilen bir hastalık halini oluşturur. Hiponatremi kanda sodyum miktarının düşüklüğü, yani tuzun azalması halidir. Bu durum bulantı, baş ağrısı, kas krampları, kas spazmları, tükenmişlik, uykuya meyil, koordinasyon bozuklukları, kusma gibi belirtilere neden olur. Durum daha da devam ederse ölümle sonuçlanma riski de vardır. Bir gün içinde ne kadar su içilmesi hali kişiye özgüdür. Yeterli su içilip içilmediğinin ne iyi göstergelerinden birisi idrarın rengidir. Koyu idrar yeterli su içilmediğini gösterir. İçme suyunun bin yıllardır sağlık açısından gereği iyi bilinmektedir. Ancak fazlasının ne gibi toksik hallere neden olacağı yeterince bilinmez. Aşırı su içmeye bağlı olarak gelişen hiponatremi durumu kronik yani kalıcı bir durum halini alırsa kişide kalıcı baş ağrıları, bilişsel fonksiyon bozuklukları ve daha ileride kalıcı nörolojik hasarlar oluşabilir. Bazı bilim insanlarına göre aşırı su tüketiminin böbreklere eklediği yük sonucunda zamanla böbrek fonksiyonlarında azalmalar ortaya çıkabilir. Böbreklerin kaldıramayacağı bir yük vücuda dağılmak zorundadır. Bu yük de dokulara, hücre içlerine, vücut boşluklarına yığılır. Bilim insanlarına göre daha kaslı ve daha büyük yapıya sahip olan insanların su ihtiyacı da daha çoktur, vücut yağı fazla olanlara ve daha küçük cüsseli bireylere göre. Su ihtiyacını hesaplarken en mantıklı olan şey alınan ve kaybedilen su arasındaki dengeyi iyi ayarlamaktır. Yaz ve kış ayları, çalışma ortamının ısısı, beslenirken aldığımız gıdaların çeşitliliği, aktivite durumunuz gibi birçok parametre su ihtiyacını değiştirebilir. Sonuç olarak şu söylenebilir, idrar rengi iyi bir fikir vericidir. Saman sarısı bir renk iyidir, bu beklenir. Koyu idrar ise su içilmesi gereğini gösterir. Saat başı idrara çıkma ve bol idrar fazla su alınması lehinedir ve dikkat edilmelidir. İyi ve yeterli su içine bir kişinin dört saate bir idrara çıkması beklenir. Sürenin uzaması ve az idrar da suyun yeterli alınmadığının göstergesidir. Yeşil çay şeker hastalarında çok yararlı. yirmi iki Eylül iki bin yirmi üç tarihli bir makale bu konuda çok ilginç bilgiler veriyor. iki bin iki yüz kişi üzerinde beş yıl süren bir araştırmaya göre yeşil çayın olumlu etkilerinden bahsedilmektedir. Yeşil çayda etki net olarak bilinmese dahi insülin hassasiyeti arttıran bazı moleküllerin var olduğu sanılıyor. A B D'deki araştırmalar bu ülkedeki şeker hastalarının yüzde doksan beş kadarının tip iki diyabete kalanların ise tip bir diyabete sahip olduğunu göstermektedir.
Yapılan başka araştırmalar birçok sorunun cevabını da vermektedir. Yıllarca yazdım. Şekersiz çay vücudun su ihtiyacını karşılayabilir. Siyah çayda da hem vücudu nemlendirmesi hem de içerisinde bulunan bazı antioksidanların varlığı kan şekeri yüksek hastalarda yarar sağlayabilmektedir. Burada en önemli nokta taze demlenmiş olması ve mutlaka şekersiz, tatlandırıcısız içilmesi olmaktadır. Emniyet camiamıza teşekkürler. Ülkemizde ve Bursa'mızda vatanı ve milletine hizmet için ömrünü, gençliğini, emeğini kim harcıyorsa başımızın tacıdır. Son zamanlarda Bursa'nın huzuru için geceli gündüzlü çalıştığına şahit olduğumuz valimize, emniyet müdürümüze ve tüm emniyet güçlerimize teşekkür ediyorum. Sokaklarımızdan huzur eksik olmasın. Var olsunlar.